Bugün sizlerle birlikte Sadık yeraltı ev, ben de normal ev tikeceğim.
Evet.
Yarış arabası tikeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yarış arabası tikeceğim arkadaşlar. Koy Sadık başlasın oyunu.
O birisini yeraltı evi de yapmışım. Yeraltı evini geçen yıl yapmıştık. O madenden odalar var ha. Onu yapanda yapmıştık arkadaşlar. Neyse. Boş oldu o. Ha, şimdi Zartka'yı koy. Zartka'yı koy.
Değil mi?
Neyse arkadaşlar, ben evime ineyim. Neyse arkadaşlar. Evimden çık hadi.
Sadık neredesin? Sadık.
Evimden çık. Evimden çık.
Çıkıram.
Orası da benim evimdi. Benim de evler var. O da size evlerini gezdirecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Nasıl asılıyor diye bu?
Neyse arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar, benim eminim gördünüz mü ne güzel yeri yapmışım. Bakın kanıtlayacağım benim yaptığıma bakın arkadaşlar. Burası zümrütten, burası elmastan. Şimdi ise arkadaşlar bugün ben şey yapacağım. Altından yerler yapacağım. Bir de zümrüt şeyden yapacağım.
Zümrüt.
Evet, zümrütten bir yer yapacağım arkadaşlar. Neyse. Çaştım. Demirden. Altın ve demirden.
Arkadaşlar.
Bir de lacivertiyse o bir videomuzda olacak.
Arkadaşlar bu altından ev var. Altından maşın var. Bunu ben aslında tikmiştim.
Zümrütü mənim tikib elması mən. İlkində mənim aracıma bakıp öğrenip. Neyse benden öğren. Hiçbir şey olmaz.
Senden öğrenmemişim.
Benden öğrenmişsin.
Olsun senden öğrenmiş. Senin. Ben yeraltı ev ya da tikeceğim arkadaşlar ben.
Arkadaşlar şimdi buranı böyle genişlendirelim ki. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de yeraltı ev tikiyorum.
Yok arkadaşlar, o size bizim nasıl yaptığımızı öğretti. Neyse arkadaşlar. Ben zaman kaybetmeden yeraltı evine başlayalım hemen.
Arkadaşlar onda ben
Neyse arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Meşaleler de koyun ki aydınlık olsun.
Sadık bunun kontrolü nasıl olmuşsun ya? Nasıl yapmışsın sen kontrolünü?
Arkadaşlar şimdi bakın.
Ha, arkadaşlar ben de yarış arabasıyla normal bir ev tikeceğim. Yarış arabanın tarifini size diyeyim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bunu böyle ya da tikeyim arkadaşlar ben. Neden tiksem? Demirden tikseyim arkadaşlar ben.
altın
Altından. Tamam.
o bir videomuzda ise demirden dikeceğiz arkadaşlar.
Sadık. Bu nasıl? Bu yerinden oynamıyor ya. Sadık. Bu yerinden oynamıyor.
Ha, X. Ha, şimdi oynayacak. Ha.
Ha. Altından tikeceğim ben.
Neyse ben de hareket etmiyor arkadaşlar.
Ben de hareket.
Neyse benim ufak bir işim çıktı. Şimdi geleceğim arkadaşlar.
Yattaşı bakmaya gidiyorsun. Yattaşı nasıl, nesi Sadık? Arkadaşlar.
Şimdi geri döndüm arkadaşlar. Neyse.
Yattaşa bakın Sadık. Neseydi yattaş?
Şeydi. Neyse bir bakamadım neyse.
Onda neyi gettin ora?
Bakacaktım ki şeyde görünüyor mu? Görünüyor çıkıyor. Neyse. Neyse arkadaşlar boş verin.
Yarış arabası ben nasıl yapayım ya? Gide gide.
Neyse arkadaşlar. Bunu kıralım. Ay kırmadık. Nasıl kırıyorduk ha?
Arkadaşlar. Böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Biz yapmaya devam edelim. Arkadaşlar buraları genişlendirmek lazımdır emrimizde. Neyse.
Yapamadım arkadaşlar.
Ben ilkinde şey yapacağım, demirden yapacağım yeri. Biz şey yapacağız. Neydi?
Sadık yeri söküp demir yapacak mı? Ha arkadaşlar böyle yapıyoruz. Ayda yapamadım.
Neyse arkadaşlar. Ben yerime devam edeyim.
Yapamadım. Ben nasıl yapmışım bunu?
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Ay.
Şimdi şey yapayım.
Arkadaşlar. Şimdi ise böyle yapıyor. Ay. Sef yaptım.
Neyse arkadaşlar, burası bizim geçitimiz olsun.
Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, benim bir tane daha ufak bir işim çıktı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben videomu stopladım. Bakın arkadaşlar, güzel olmuşsa da beğenmeyi unutmayın. Arkadaşımdan yardım almadım. Kendim yaptım.
ben de kendim yaptım. Bu arabanı kendim yaptım.
Zümrüt'ü ise ben yaptım arkadaşlar.
Zümrüt'ü aslında ben yapmıştım. Ben söktüm o arabanı. Sonra ise Sadık yaptı. Ve bu arabanı da ben yaptım. Stoplayıp oyunu. Özüm tek yaptım. Sadık evini göster.
Evet arkadaşlar. Bakın o bir videomuzda da ise eşyaları yerleştirip vedalaşacağız arkadaşlar.
Evini göster Sadık.
Eğer güzel olursa videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Sadık evini göster. Evini göster.
Evimi gösteriyorum arkadaşlar. Beğenmişsinizdir umarım evimi.
Ha.
Arkadaşlar şimdi ise bakın evime. Burasını ben ilkinde yaptım. Bunu YouTube'a atacaktı ama atmadık bunu. Bunu da atacaktı ama bunu da atmak istemedim. Sonra arkada demir sabah ise altından yapacak. Buranın altını olacak. Demir de yaptık bakın. Bakın arkadaşlar.
Sağ olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bütün sağ olun.
Unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.